Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Meksika petunyası, bir diğer adıyla da Ruellia çiçeğinin bakımından bahsetmek istiyorum. Meksika petunyaları çiçeklerini sabah güneş gördüklerinde açıyorlar, akşam üzerine doğru güneş gittiğinde çiçeklerini tekrardan kapatıyorlar. Çiçekleri kokulu değil ve çok yıllık bitkilerdir. Tam bir Akdeniz çiçekleridir, sıcağa ve kuraklığa dayanıklıdır. Sulamasını toprak kurudukça yaparsanız çok iyi olur. Yayılıcı ve istilacı bir bitkilerdir bunlar. Kök kısımlarından yeni sürgünler vererek yayılıyorlar. İsterseniz dalından da çoğaltabilirsiniz. Ruellia çiçekleri dış mekan bitkileridir. Açık, havadar ve bol güneş alan ortamlarda çok güzel gelişim gösterirler. Yarı gölge alanlarda da bakılabilir ama bol güneş alan yerlerde daha güzel gelişim gösteriyorlar. Bol bol çiçekleri oluyor. Tam gölge ortamlarda ise bitki zayıf kalır, uzar, boylanır ama seyrek seyrek çiçekleri olur. Yani bol güneş alan ortamdaki gibi çiçeklerinin çok fazla olması beklenilemiyor gölge ortamlarda. Meksika petunyalarının çiçeklenmesi Nisan ayında başlıyorlar. Ama bulunduğunuz iklime göre çiçeklenmesi daha erken veya geç olabilir. Sonbahar ayına kadar da üzerleri çiçekli kalıyor. İsterseniz ev içerisinde de bakabilirsiniz. Balkonunuzda, saksıda da yetiştirebilirsiniz bu çiçeği. Ama en iyisi açık, havadar ve bol güneş alan bir ortamda yetiştirmenizdir. Eğer bitkiyi iç mekanda ya da korunaklı bir alanda yetiştiriyorsanız çiçeklenme süresi sıcaklıktan dolayı biraz daha uzayabilir. Meksika petunyalarına saksıda bakmak istiyorsanız saksının çok derin olmasına gerek yok. Ama yayılıcı bir tür olduğu için geniş saksılar tercih edin ki köklerini rahatça yayabilsin. Meksika petunyalarının sulamalarını toprak kurudukça yapıyoruz. Saksıda bakıyorsanız mutlaka saksınızda drenaj delikleri olmalı. Bu sayede fazlalık suları dışarı atmış olur. Alt tabak kısmında da su birikmişse o suları dökün. Böylece çiçekte kök çürümesini engellemiş olursunuz. Yani çiçek o tabak kısmında biriken suları tekrardan ememez. Toprak olarak da buradaki bitkilerimiz geçirgen bahçe toprağına dikilirler. İsterseniz hazır torf veya bahçe toprağını da karıştırıp kullanabilirsiniz saksıda yetiştirecekseniz. Sonbahar ayında da toprağın üst yüzeyinden 2-3 santim sapı kalacak şekilde bu kısımlarından keserek budamasını yapabilirsiniz. Budama çiçeklenmeyi arttırır ve bitkinin daha genç canlı kalmasını sağlar. Kışın benim yaşadığım yer ılıman geçtiği için koruma yapmıyorum. Ama kışların çok sert geçtiği, uzun süreli donların olduğu bir bölgede yaşıyorsanız soğuktan korumanız gerekebilir. Benim Meksika petunyalar hakkında anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup ve beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.